Konya'da bisikletle geziyorum. Bisikletle dolaşacağım şimdi Konya'yı. Kulesite'nin oradayım. Kulesite A V M'nin oradan bisikletle dolaşmaya başlıyorum şimdi. Size e, sürmüş olduğum güzergahta bulunan e, şeyleri göstereceğim bir taraftan. Bir taraftan hemen şurada arkamda Kulesite Plaza. Bu plaza, Kulesite Plaza'nın dibinde hemen bitişiği A V M, Kulesite A V M. Şimdi buradan başlıyorum bu kavşaktan. Ee, buradan eski garaj tarafına doğru, önce valiliğin oradan eski garaja doğru süreceğim. Ee, bir yaklaşık on beş dakika süreceğim. on beş dakika boyunca geçtiğim yerleri size tanıtmaya çalışacağım. Bugün pazar, pazar sabahı e, saat on civarı. O yüzden pazar olduğu için yollar boş. Sabaha karşı biraz yağmur yağdığı için, karla karışık biraz yağmur yağdığı için yerler kaygan. Bisikletle e, hız yapılamayacak bir durumda yerler. Fakat e, çekim yaptığım için yavaş gidiyorum. Onun için değil. Ortalama yirmi kilometre bir hızla gidiyorum normalde. E, şimdi Kulesite'nin oradan doğu yönünde direkt ilerlediğimizde tam karşımızdaki ilk gelen kavşakta, hemen o kavşağın yanında yeni yapılan bir A V M var. Bu A V M de Entepe e, alışveriş merkezi diye geçiyor. Şimdi orayı göstereceğim size. Bu karşıda görmüş olduğunuz A V M yeni yapıldı. iki yıl falan oldu açılışı yapılalı. Emniyetin oradan beş yola doğru döndüm. Bu gittiğim yol normalde hemen sağ tarafında kaldırımın olduğu yerde bisiklet yolu var. Aynı zamanda bu caddenin, e, bu çift şeridin hemen e, sağı, hemen kenarı da bisiklet yolu. Oradan da gidebiliriz ama şimdi orası ağaçlığın içinde kalacağım için size yolu net gösteremem, gittiğim yeri net gösteremem diye. O yüzden yoldan gidiyorum. Hemen arkamdaki ışıklarda gördüğünüz gibi az önce göstermiş olduğum e, alışveriş merkezi var. Kulesite alışveriş ve yaşam merkezinden doğu yönünde gittikten sonra e, ilk geldiğimiz ışıklarda Entepe alışveriş merkezi var. Oradan o ışıklardan sağa döndüğümde direkt Alaaddin'e çıkıyor. Şu anda Alaaddin'e doğru ilerliyorum. E, Alaaddin yönünde e, Alaaddin'in etrafını, çevresini bir dolaşacağız. Oradan e, anlatmaya çalışacağım çevreyi size. E, şimdilik hemen şimdi o tarafa doğru geçiyoruz. Burası beş yol kavşağı. Tam karşıda, tam kadrajı ortaladığımda tam karşıda Alaaddin Tepesi ve Kılıç Arslan Köşkü ve Alaaddin Camisi görünüyor. Şimdi biraz daha yakınlaştığımız zaman göreceksiniz. Şimdi ara ara kamerayı kapatıyorum. Özellikle kavşaklara geldiğimde kamerayı kapatıyorum güvenli bir şekilde geçiş yapmak için. Ee, şu anda ortalama on kilometre bir hızla sağ taraftan bisiklet yolundan ilerliyorum. Güvenli olması için e, yani yolun tam sağından bisiklet yolu olan yerlerde bisiklet yolundan, olmayan yerlerde banketten gidebiliyoruz. Banketten ilerliyorum. E, güvenli bir sürüş yapabilmek için. Mümkün olduğu kadar tabii e, trafik kurallarına uyuyorum. E, E, herkesin bunu uyması gerekiyor. Bu konuda hassasiyet göstermesi gerekiyor. E, toplum olarak tabii e, biraz daha buna hassasiyet gerekiyor yani. Şu anda Alaaddin Tepesi'ne doğru yaklaştım. Karşıda görüyorsunuz Alaaddin Camii'ni. Hemen şu sağ tarafımız ışıklara varır varmaz sağ taraf Karatay Müzesi. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Buraları ayrıntılı bir şekilde çekeceğim. Alaaddin Camii, Karatay Müzesi, Iplikçi Camii'yi çektik. Şerafettin Camii'nin içine giremesek de dışarıdan da olsa çekimini yaptık. Yavaş yavaş böyle Konya'yı, Konya'da görülecek yerleri, gezilecek yerleri çekmeye çalışıyoruz. Burası Karatay Müzesi. Hemen Alaaddin Tepesi'nin yan tarafında, ışıkların orada. Ee, buraya geldiğinizde rahatlıkla bulabilirsiniz. Zaten e, teknolojiyi kullanıyorsunuz. Google'a yazdığınızda e, haritalardan direkt burayı bulabilirsiniz. E, burası da görülmesi, gezilmesi gereken yerlerden biri. Şimdi Alaaddin Tepesi'nin çevresini dolaşacağım yavaş yavaş. Burayı size göstermeye çalışacağım. Sağ tarafımız Kılıçarslan e, meydanı. Şurası genellikle mitinglerin yapıldığı alan. Tam karşımızda e, Kültür Park var. Eskiden fuar alanıydı. Kültür Park'ın içinde özenle yapılmış Halk Kütüphanesi. Şimdi oraya da yavaşça gireceğim ve size orayı göstermeye çalışacağım. Burası Kültür Park. Burada belediyenin eski bir tramvay vagonuyla yapmış olduğu bir hizmeti var. Burası kafe tarzında bir yer. Büfem diye yapmışlar burayı. Güzel bir hizmet. Uygun fiyata e, buradan simit, poğaça, çay ve benzeri bir şey alabiliyorsunuz. Hemen şöyle dönüyorum. Tam karşıda görmüş olduğunuz yer Halk Kütüphanesi, Kültür Park'ın içinde. Burası Kültür Park.
Şu anda Kültür Park'ın için girişindeyim. Tam girişte. Ee, buraları bu şekilde gezerek gösteriyorum. Bu gezdiğim yerleri, tek tek göstermiş olduğum yerleri ayrı ayrı videosunu yapacağım. Ayrı ayrı ayrıntılı bir şekilde size anlatacağım bu bölgeyi. Ee, Konya'da gezebileceğiniz, görebileceğiniz, görülmesi gereken, gezilmesi gereken yerleri tek tek tanıtmaya çalışacağım. Şimdi kısa bir turla size kısa kısa göstermeye çalışıyorum. Kültür Park'tan karşıya, yolun karşısına geçiyoruz. Alaaddin Tepesi'nin oraya doğru gidiyoruz. Hemen Zafer Meydanı'na gireceğiz şimdi. Size Zafer Meydanı'nı ve Alaaddin Tepesi'nin oradan görünüşünü göstereceğim ve orayı size anlatmaya çalışacağım. Kültür Parkı'nın oradan Zafer Meydanı'na doğru dönüyorum şimdi, Zafer Meydanı'na doğru. Bugün pazar, o yüzden fazla bir hareketlilik yok.
Poz veriyorum.
Alaaddin Tepesi'nin hemen karşısında şurası e, Zafer Meydanı'na doğru giderken İnce Minare. Konya'da diğer bütün tarihi yerler gibi şu anda burası da tadilatta. Gördüğünüz gibi e, çevrelenmiş durumda. O yüzden içeriye giremiyoruz. E, buranın da bir an önce tadilatının bitmesini bekliyoruz çekim yapmak için. E, umarım en kısa zamanda içeriye girip çekim yapabiliriz. Çünkü çok şey var içeride göstermemiz gereken. Çok ayrıntı var burada. Alaaddin Tepesi'nin çevresini bu şekilde dolaşıyorum. Hemen burası Zafer Meydanı. Zafer Meydanı'nın içine gireceğim. Şöyle kısaca bir turlayacağım burayı. Şimdi çevreyi dolaşıyoruz. Burası Zafer Meydanı. Ee, buradan sağa doğru devam ediyor Zafer Meydanı. Zafer Meydanı'nda eskiden camlı köşk diyorlardı buraya. Burada bir camlı, camla çevrili olduğu için sanırım bir kafe tarzı bir yer vardı burada. Orayı yıktılar. Böyle bir yer yaptılar.